Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yamaç Arkadaş. Bugün arkadaşlar Build Battle oynuyoruz. Ve bugünkü konumuz Pikachu. Pikachu ne haber? Bu arada yanımda Emre var. Emre selamünaleyküm.
Ay.
Evet Emre, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Bakalım mı Pikachu'ya nasıl bir şey oldu?
Tamam, devam. Hayır. Hileye no.
Hile. Sen biliyor musun Pikachu nasıl bir şey olduğunu? Biliyorsun değil mi?
Tabii ki de.
Yani Pikachu kim bilmez ki.
O zaman bunu kuyruğu.
Alamadım kırmızıyı.
Şimdi ben
Kesin.
Pikachu'nun ayakları.
Bir şey.
Şimdi ben berbat bir Pikachu yapacağım. O yüzden şimdiden sövmeyin arkadaşlar yorumlarda. Yani ben çok kötüyüm.
1, 2, 3.
Şimdi arkadaşlar Emre bu arada nasılsın?
İyiyim.
Evet. Pikachu'nun ayakları. Oyunun sesini kısayım, bayağı açık. Evet, bu Pikachu'nun birinci ayağı. Emre nasıl? Berbat değil mi?
Niye ortaya yaptın ki bir ayağını?
Nereye yapmamı düşünüyorsun Emre?
Bir sağ bir sol.
Pikachu. Pikachu Hüseyin. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağım Pikachu'ya herkes
Sürecek.
söverlerse banlatırız onu. Yani başkaları banlar. Ben nasıl banlayacağım bilmiyorum da. Ama genellikle Hypixel serverında az söven azdır. Ne oluyor lan?
3 dakika kaldı.
Sakin. Evet arkadaşlar, Pikachu'yu görüyorsunuz. Bakın Pikachu efsane olacak.
Pikachu'nun orada siyah mıydı?
Sanırım öyleydi, ne bileyim.
Herkes bize Legendary veriyormuş.
İmkansız.
Olabilir belki.
Ne diyorsun oğlum ya?
Tam ortaya koyduğun şeyi yine anlamadım.
Ha evet evet. Emre'nin düşündüğü şeye bakın arkadaşlar.
Ben bunu çöpe atacağım. Kağıdı. Ben bu kağıdı çöpe atayım mı?
Tamam git at. Eline kağıt bulunduruyor arkadaşlar. Videonun başından beri. Video öncesi neden atladıysa bilmiyorum. Ay be Emre gitti. Çok proyum. Evet. Yani şaka başı burada. Lütfen sövmeyin yorumlarda. Bu da kafası.
Bunu aşağıda her zamanki gibi ekranda oynuyor.
Evet pro.
Ne ara yüzünü yaptın be?
Ne?
Yüzünü yaptın mı?
Evet ben yaptım. Burnu.
Burun. Ve göz.
Biraz büyük oldu.
Gözleri.
Abi sen bunu neye benzetebiliyorsun?
<laughs> Söylemek istemiyorum. Bak biz bir tane şey çizdik. Bir betona meyve suyuyla.
Evet.
Hala kurumadı. Var hala kurumadı.
Nereye çizdiniz?
Bir haftadır orada. Ha?
Nerede? Bizim evde mi? Yani bizim bahçede mi?
Hayır. Okulda hayır.
Ha. Gösterirsin bana yarın.
Ala, dala. 30 saniye ne ara kala?
Allah hemen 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 hemen.
Bak bak. Pikachu yaz.
Tabi zaten öyle yazacaktım.
Pikachu, Pikachu.
Dur.
Herkes o yazıyor, hücum edecek. <laughs> Yazsana bak şurada yazıyor. Aha 15 saniye. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Ah! <laughs>
Lan lan. Lan. Ah iyi tamam.
Aha evet. Şimdi bu ne? Oo güzel yapmış.
Ben buna bir şöyle çakarım okey. Şimdi ben yanlışlıkla şey yaptım. Evet.
Bu ne lan? Bu ne ya?
Bu olmamış.
İğrenç olmamış. Purple.
Bir anda Legendary verdim zannettim. <laughs>
Ok verdi.
Ve işte benimki. Hadi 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 hadi. Şerefsiz. Run point. Bunu aklında tut.
Ha onu.
Ha şimdi ben sana şöyle vereyim. Görüyor musun? Ah bu senin. Görüyor musun?
<laughs> Çok komik olmuş.
Bu güzel olmuş. Pup verin.
Legendary vermeyelim şimdi, aman birinci olmasın.
Sus Emre.
Golden Dragon.
Pixel bunu 3 boyutlu yapmış. Kötü olmuş bu.
Piksel yap.
Aslında biz de sanırım öyle yaptık.
Piksel yap.
Bu ne lan?
Evet, buna biz direkt şöyle süper popu çakıyoruz.
Legendary veriyoruz biz buna. Legendary, evet. O bir tane adam elinde Legendary var.
Emretmez.
O adamın elinde Legendary var.
Çünkü o kendisi de ondan.
Ha doğru.
Pup.
Hop. Her zaman.
Pup.
Hop.
Her zamanki gibi pup. Evet. Bu ne? Buna pup verelim. Ay.
Hop.
Evet, buna pup verdim. Bu ne?
Bu ne ya? Ne bu oğlum?
Sanırım zamanı yetmemiş ama biz buna süper pup çakarız.
Ya, üçüncü mü olduk?
Biz 10.
Kaçıncı olduk?
olduk.
Abi.
Birinci bu mu?
Ama güzel bir tatlı da olmuş böyle. Tatlı olmuş.
Abi ben bilseydim ben de böyle tatlı yapardım yani. Çok garip olmuş. Hemen ikinci oyunumuza geçeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. dakikadaydık. Ve şu an bende büyük bir bug oldu. O yüzden anca ben şu an gelebildim. Bir tane hemen pirana yapmamız lazım arkadaşlar. Lapis lazuli değil. Şen de değil. Seni alacağım. Bir de seni alacağım. Evet. Uf, alacağım şey. Şu an çok sinirliyim. Vallahi şu an çok sinirliyim. Allah kahretsin böyle iş. Evet, bug'ı görüyorsunuz. Ve ben şu an çıldıracağım. Çıldıracağım, sakin. Allah seni kahretsin. Vallahi söveceğim. Arkadaşlar dakikamız boşa gitti. Ama ben bunu işi sonunda. Lan. Lan hangi ara bir dakika geçti arkadaş ya. Ya vallahi abi bak. Bir şey yapamadım. Bir şey yapamam ben abi bu saatten sonra. Ben şunu yazayım. Pardon. Pir an has. Piranhas.
Sonuncu oluyoruz muhtemelen. Yalnız o pirana mı? O sene var pop. Şu an bakalım. Pop. Bu yapmış. Buna veremedik. Bu kötü olmuş. Buna super pop. Wow. Oğlum Legendary veremedik adama. Okey. Pop. Muhtemelen mükemmel bir şey. Berbat. Ya tamam, ben de böyle bir şey yaptım çünkü ben yetiştiremedim ama genellikle böyle yapanlardan nefret ederim. Evet, bu da çok güzel bir şey olmuş. Allah beğenmedim. Bunu kazanacağı belliydi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.